Güzel Türkiye'mizin ve Balkanların sesi Tek Rumeli TV'den herkese merhaba. Bir Burcu'yla Anlat Bakalım programıyla karşınızdayız. Bugün stüdyomun konuğu Profesör Doktor Rehat Faikoğlu bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Buyurun hocam. Hocam sefalar getirdiniz stüdyomuza, ışığınızla, enerjinizle tekrardan hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Asıl ışığı ben sizlerden alıyorum. Tek Rumeli Televizyonu'na da kurucusundan yönetmenine emeği geçen herkese de teşekkürü borç biliyorum. Bu gibi konularda ben bugün sizinle bir sağlık konusunda söyleşi yapacağım. Ülkemizin en ihtiyacı olan konulardan birinden bahsedeceğim. Bu nedenle halkımızı aydınlatma şansı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyoruz hocam. Bizler ekranı başındaki izleyicilerimiz için biraz kendinizi tanıtmanızı rica edeceğiz sizden. Kimdir Profesör Doktor Rehat Faikoğlu?
Efendim, beyaz saçlı Profesör Doktor Rehat Faikoğlu ben. Rumeli doğumluyum. Rumeli'de doğmuş olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum ve de keyif alıyorum. Yunanistan İskeçe ilinde doğdum. İlkokul, orta ve lise tahsilimi de orada yaptım. Üniversite tahsilim için buraya geldim. İstanbul Üniversitesi o zamanki adıyla Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Bütün tıp hayatım, öğrencilik hayatım Cerrahpaşa'da geçti. Onun için çok mutluyum. Hekim olmaktan da ayrıca mutluyum. Bugün tekrar halk arasında hep sohbet edilir ya, dünyaya gelseniz tekrar ne olurdunuz? Hiç düşünmeden ben önce kadın doğum uzmanı ve hekim olurdum derim.
Çok güzel gerçekten hocam. O kadar kıymetli işler yapıyorsunuz ki. Çok değerli işler gerçekten ama benim yine size bir sorum olacak seyircilerimiz adına. Mesleğinizin zor yanları olmadı mı?
Şimdi hekimlik mesleği lütfen herkesin kabul etmesini istiyorum. Hekimlik mesleği kutsal bir meslektir. Her meslekte olduğu gibi tabii ki zor tarafları da var, kolay tarafları da var. Önemli olan zor taraflarını kolay kılmak, kolay taraflarını zaten herkes yapar. Muhakkak surette var. Hele hele bir kadın doğum hekimi olarak en azından geceniz gündüzünüz belli değil. En keyifli anınızda evde hanımla sohbet edeceksiniz, telefonunuz çalabilir. Veyahut da ofisinizdesiniz, hastanede acil bir vaka gelebilir. Geceniz gündüzünüz hiç belli değildir. Aile yaşantınız istediğiniz gibi dört dörtlük hiçbir zaman gitmez. Önce meslek, sonra yaşantı diyorum.
Evet, gerçekten tebrik ediyoruz hocam. Zorlu koşullarda, zorlu şartlarda her zaman doktorlarımız bizlerin yanında oluyor. İyi ki varsınız hocam bu anlamda. Peki biz yine günümüzün konularından bir tanesi ve en merak edilen konulardan biri olan HPV'yi konuşmak istiyorum açıkçası. HPV nedir hocam ve bununla nasıl başa çıkabiliriz ya da korunma yöntemleri nelerdir?
HPV, Human Papilloma Virüs dediğimiz bir virüsün yapmış olduğu enfeksiyöz hastalıklar sonucunda kanserleşmelerinde çok sık görüldüğü bir virüstür. En büyük özelliğini bahsederken ilk baştan şunu söyleyeceğim. HPV enfeksiyonuna maruz kalmak muhakkak surette cinsel temasla, cinsel ilişkiyle olur. O nedenle cinsel hastalıklar grubunda atfedilir ve çok önemli bir yeri olan bir virüstür. Neden? Bunun 200'den fazla bugün çeşidi var. Her numaralı çeşitinin yapmış olduğu hastalıklar çoktur. HPV ne yapar? Bütün vücut boşluklarında, rahim ağzında, rahimde, anüste, bağırsaklarımızda, hatta son zamanlarda ispat edildi. Gastrointestinal dediğimiz sindirim sisteminin de kanserlerinin en büyük sebebi yine bu HPV virüsüdür. HPV virüsü klasifikasyonunda DNA tipli bir virüstür. Yani sarmalı DNA'dır. Özelliği nedir? Enfekte olan bir organizmada bu virüs ne yapar? Direkt hücrenin içine girer ve hücrenin yapı taşlarını bozar. O nedenle kanserleşme ihtimali çok fazladır. Bu nedenle günümüzün, hatta son zamanda çağımızın hastalığı diyebilirim. Düşünebiliyor musunuz? Gastrointestinal, yani sindirim sistemimizin, solunum sistemimizin, genital sistemimizin, tüm bu sistemlerin kanserlerinin en büyük etiyolojik faktörünün HPV virüsü olduğunu burada rahatlıkla söyleyebilirim.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada bir de rahim ağzı kanserinin çok fazlaca yaygın olduğunu duyuyoruz çevremizden de, hatta yakınlarımıza kadar bu hastalığa yakalananlar oldu. Eminim seyircilerimizden de bunu merak edenler var şu anda. Rahim ağzı kanseriyle yine mücadele hakkında, belirtileri hakkında nelerden bahsedebiliriz hocam?
Bakın, HPV virüsü denilince son zamanlarda, yani bir önce akla ilk gelen rahim ağzı kanseriydi. Rahim ağzı kanseri dediğimizde de HPV virüsü akla geliyordu. Nedir? HPV virüsünün bulaşmış olduğu hanımlarımızın genital organlarından rahim ağzında epitel değişikliği olan fonksiyonel junction dediğimiz noktadaki değişiklikleri yapmaya başlar ve rahim ağzı kanserinin en büyük etiyolojik faktörüdür. Yalnız burada hani mümkün olsa haykırarak söylemek istediğim bir olay var. Nedir bu? Kanserler içerisinde rahim ağzı kanseri erken dönemde teşhis edilebilen bir türdür. Yani kanserleşme olmadan önce tespit edilen bir kanser türüdür. Bu ne demektir?
Bu virüsün veyahut da başka kanserojen etkisi olan amillerin organa dokunmasıyla bugün dokundu yarın kanser olacak diye bir olay söz konusu değil. Yani bir organın kanserleşen tabakası oluşabilmesi için biliyor musunuz en az 15 yıl geçmesi lazım. Bugün bulaştı, 15 yıldan önce kanserleşme olmaz. Ancak etkileyen faktörler yok mu? Var tabii ki. Nedir bu? İmmün sistemi dediğimiz bağışıklık sisteminin kanserleşme olayındaki erken veya geç dönemlerine etkili bir sistemdir. O nedenle hep diyoruz ya, immün sistemimizi güçlü ve kuvvetli tutalım. Bu nedenle diyorum teşhis edilebilen bir kanser türüdür. Bir organın kanseridir. Bir kadının yaptıracağı belirli zamanlardaki tetkiklerle kanserleşme olmadan önce bunu tespit edebiliyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık. O kadar içtenlikle ve güzel bir şekilde ifade ettiniz ki. Gerçekten kanser inanılmaz üzen bir durum. Başa geldiğinde de gerçekten mücadelesi çok güç bir durum oluyor. Asıl mesele de galiba bunun başımıza gelmeden önce ne derler? Bir çaresine bakmak ya da çözümler üretmek, belki bağışıklık sistemimizi güçlü tutmaya çalışmak gibi. Peki bu kanserlerle ilgili az önce rahim ağzı kanserinin de tespit edilmesi dediniz ya. Peki hanımlarımız, kadınlarımız neler yapabilirler bu anlamda kendilerini korumaya almak için? Testleri var mıdır?
Şimdi bakın, herhangi bir hastalıktan önce prognotik dönemde yapılması gereken birçok işlem vardır. Şimdi hanımlarımızın belirli dönemlerde yaptıracakları tetkikler, simir testi ve buna benzer tetkiklerden biz bu hastalığın geleceği hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz. Bakın bir şey söyleyeceğim. Bunu her hanımın duymasını şiddetle istiyorum. Nedir? Bugün bir jinekolojik muayene, bir ultrasonografik muayene, bir simir testi ve de anamnez hepsi bir hanımın 20 dakika veyahut maksimum yarım saatini alır. Eğer bir hanımefendi bir yılda yarım saat kendisine ayırıp da bu tetkikleri yaptırmazsa söyleyecek hiçbir sözüm yok. Hele hele yeni nesil testler nedir? Bugün yeni yeni keşfedilmiş ve de literatüre girmiş, günümüzde de yapılabilen multi testlerimiz var. Bunlarla ne yapabiliyoruz? Bunların özelliği nedir? Bugün HPV'nin vücudumuzda varlığını tespit edemiyor muyuz? Ediyoruz. Simir alıyoruz, kan tahlillerimizle bunu tespit edebiliyoruz. Ama belirli bir zamanın geçmesi gerekiyor. Bugün yapılan bu tetkiklerde, yeni nesil testlerde nedir? PCR testi ama multi test. Yani Hanımefendinin rahim ağzından alınan bir az da olsa sıvının tetkik edilmesiyle artık her şey belli olabiliyor. Peki bir kültürden daha evvel yapılan testlerden bunun ayrıcalığı var mı? Hem de çok. Bir, çok kısa sürede test çıkıyor. İki, mesela bir simir testiyle biz bugün sadece HPV enfeksiyonu var mı yok mu, varsa hangi tip HPV var numarasına kadar tespit edebiliyoruz. Ama bu yeni nesil multitestlerdeki PCR testindeki özellik ne biliyor musunuz? Alınan çok hafif bir vaginal akıntı ile, rahim ağzındaki akıntı ile bakteriyel, fungal, viral ve buna benzer bir sürü amilin varlığını çok kısa sürede tespit edebiliyoruz. Yani ne bir kültüre gerek kalıyor, ne bir şeye gerek kalıyor. Onun için bu günümüzde yeni nesil testler diyoruz ve bu yeni nesil testler sonucunda da yeni nesil tedavilerimiz gelişiyor. Artık human papilloma virüs iki elimizi bağlayıp da bizimle alay ediyor demeyeceğim de edemez tabii. Ama teknolojinin gelişmesiyle artık günümüzde HPV'nin de tedavisi mümkün ve var.
Hocam bu haberler bizi o kadar mutlu ediyor ki gerçekten. İnsanlar çünkü bazı şeylerin artık tamamen çaresiz olduğunu düşünmeye başlıyorlar. Çünkü tedaviler sonuç vermiyor, yanıt alınamıyor. Ama son teknolojide gelinen noktayı bahsettiniz. Bir simir testine bile çok uzun zaman ayırıyorduk biliyorsunuz yaptırdıktan sonra. Birçok hanımefendi zaten biliyordur. Hastanelerimizde de devletten tutun özele kadar mutlaka kadın doğum uzmanlarımızın yılda bir kere de olsa bildiğim kadarıyla hocam, sizler tabii ki çok daha iyi bilirsiniz. Ama yapılmasını talep ettikleri bir durumdu. Şu anda diyorsunuz ki bunlar çok daha hızlı ve çok daha seçenekli şekilde bulunacak. Şahane bir şey, çok güzel bir haber almış olduk o zaman sizden. Bu arada yine adet sancıları ile ilgili bu regl döneminde
Aman aman durun, adet sancılarına girmeyin. <laughs> Program başlamazdan önce hocam ben nerede yaptıracağım dediniz.
<laughs> onu da bir öğrenelim hocam sizden.
Şimdi bakın, HPV'nin belirtileri, HPV'nin yapmış olduğu enfeksiyon belirtileri artık belli.
Evet, HPV.
Akıntıydı, adet dışı kanamalardı, bozukluklardı. Peki ne yapacağız? Tespit ettik, duracak mıyız? Hayır. Bakın dedim ya, teknoloji bilimle paralel giderse işimiz çok kolay. Bugün ilk baştan ikilisi bivalan neydi? Aşı bulunmuştu. Yalnız şunu söyleyeyim, HPV virüsüne karşı bulunan aşı canlı aşılardır. Virüsün kolu, kanadı, kafası kırılıyor, hastalık yapma şansı elde ediliyor, ortadan kaldırıyor ve vücuda veriliyor. Bunu tanıyan lenfositler, vücudumuzun savunma sistemi, ondan sonra asker yığıyor, top tüfek yığıyor vücutta, sağlıklı gelen virüsü de yok ediyor. Sonra ne oldu? Bu virüs Dörtlüsü çıktı. Quadrivalan. Bu ne demektir? İlk baştan 6 ile 11 numaralı suşlara ki onlar ne yapıyordu? Organizmada teması halinde sihirler yapıyordu. Sonra 16 ile 18 numaralı çıktı. O bulundu. O ne yapıyor? İşte rahim ağzı kanseriydi. Kanser türlerini yapıyor. Onun için o 4 suşa da etkili aşı bulundu demeyeyim de geliştirildi. Ona da quadrivalan, Fransızcadan gelir, 4 suşa da etkili aşıydı. Yetmedi. Bugün 9'lusu çıktı. Nanovalan. Tavsiye ediyorum. Ülkemizde de var. Nanovalan aşının yapılmasını öneriyorum. Nedir? Hangi yaşlarda yapmak lazım? İşte 12-26 deniyordu. Hayır efendim. 9 ile 45 yaşındaki hanıma da yapabilirsiniz. Onun da cinsel hayatı yok mu? Var. O nedenle gençlerde ne yapılır? Bir aşı şimdi yapılır, 12 ay sonra ikincisi yapılır. Ama erişkinlerde ben 6 ay içerisinde 3 dozun yapılmasından yanayım. Bitti mi? Hayır. Neden sadece kadınlar suçlu olsun? Ben bu aşının aynı...
Tam oraya gelecektim hocam. Erkekler neredeler hocam?
Şimdi
Evet, neler yapsın? Beyler de kendilerini bu anlamda korumak için hem de karşı cinsi de korumak adına neler yapmalılar?
aşı yapsın efendim.
Evet.
Aynı şekilde.
Nerelerde yapabilirler hocam? Tüm hastanelerde, sağlık ocaklarında, yani nerelerde yapılabiliyor bu aşılar?
Nasıl? Bakın bu aşılar eczanelerde mevcut artık. Ne yapılıyor? Bir kadın doğum uzmanının dahi bunu reçete etmesiyle gidip eczaneden alınır ama aşının muhakkak bir sağlık kurumunda yapılmasından yanayım. Muhakkak.
Evet.
Söylüyorduk, şakaya geldi. Aynı şekilde 12 ile 26 yaş değil, devam etsin tüm yaşlarda, cinsel hayat devam edenlerde erkeklerin de bayanlar gibi bu aşıyı yaptırmaları şart.
Çok önemli bir konu, gerçekten çok kıymetli bir konu ve şakası olmayan bir konu aslında.
Şart. Hayır, hayır, hayır.
O yüzden mümkün mertebe bu anlamda aşılarımızı yaptırmaya özen gösterelim derim. Ben tam geliyordum ki genç kızlarımızın da sorusu olduğu için genelde böyle adet sancıları artık biliyorsunuz genç kızlıktan tüm kadınlarımıza, yetişkin kadınlarımıza kadar herkesin başında olan, kadınlarımıza özgü olan bir durum. Regl döneminde de olağanüstü sancılar oluyor. Bu sancıları azaltmanın bir yöntemi var mıdır hocam?
Tabii ki var canım. Önce, her şeyden önce bu sancılar nedir, neden oluyor? Onu söyleyelim.
Evet, neden?
Hatta halkımızın arasında şöyle de bir kanı var. Aman efendim hafif ağrıdır, boş ver geçer, evlenince geçer. Hakikaten evlenince bir...
Çok duyarız. Evlenince geçer.
<laughs> Onu sonra söyleyeyim. Şimdi adet sancısı dediğimiz tablo uterusun, rahmin kas tabakasının kasılması ile hissedilen ağrıdır. Neden olur? Fibroid dediğimiz hani halk arasındaki miyom, iyi huylu tümörlerden olur. Başka neden olur? Çikolata kisti.
Endometriozis'ten olabilir. Başka neden olabilir? Adenomiyozis dediğimiz rahmin kas tabakasının içerisinde küçücük de olsa endometrium, rahim iç tabakası bezinin de olması halinde bu ağrılar hissedilir. Ama bana göre en büyük sebep elongasio colli dediğimiz rahim servikal kanalın normalden uzun olması. Normali kaçtır? 2,5 ile 3,5 santim arasında bir kanaldır. Bunun uzun olması halinde doğum sancıları da o değil midir? Normalde 0,5 milimetre olan rahim ağzı açıklığının 10 santim olması gerekiyor ki bebeğin oradan çıkabilmesi için. İşte doğum ağrılarının çok şiddetli olmasının sebebi de budur. Yani bu bahsettiğim faktörlerden bir tanesinin olması bile genç kızlarımızda, erişkinlerde de tabii ki, daha doğrusu düzeltiyorum, adet gören insanlarda, kadınlarımızda ağrılar olabiliyor. Peki bu ağrılar hep olacak mı? Hayır. Bu ağrıların giderilmesi mümkün değil mi? Mümkün. Bir kere her şeyden önce eğer bir endometriotik odak varsa, yani bir çikolata kisti varsa onun tedavisine gidilir. Bir fibroid varsa onun tedavisine gidilebilir. Elongasio colli'ye hiçbir şey yapamayız çünkü normalden uzun bir rahim ağzıdır. Ne yapmak lazım? Bugün elimizde bu ağrıları giderecek bir sürü ilaçlarımız var. Ama bir de rahim ağzının açılmaya başlayan adetten 1-2 gün önce başlayıp çok hafif günlük fonksiyonları bozmayacak kadar olan ağrılar çok fazla üzerinde durulacak ağrılar değil. Zaten adet başladığı zaman o ağrılar kendiliğinden biter. Neden? Rahim ağzı açıldı, kanamamız dışarıya akıyor demektir. O ağrıların çok şiddetli olması bazı hanımlarda mide ağrıları, karın ağrıları, batında gaz, bulantılar, kusmalar hepsi bu dismenore dediğimiz rahim, daha doğrusu adet sancılarından olmaktadır. Burada her olan belirtiye göre tedavi etmek mümkündür. Ufak dozda parasetamoller tedavide etkindir. Bunun haricinde ilaç ismi vermek istemiyorum ama prostaglandin inhibitörleri kullanılarak bu ağrılarımızı giderebiliyoruz. Gelelim soruya.
Peki hocam.
Evlenince geçer mi?
<laughs> Evet, evlenince geçer mi? Bir de hocam paniklediğimiz konuda şu oluyor kadınlar olarak, aslında onların da sesi olarak dile getirmek isterim. Uzayan adet kanamaları insanda bir panik yaratıyor hocam. Sizce bunların hepsi bir hastalığın belirtisi olabilir mi? Yoksa çok özel durumlardan dolayı adet kanamamız uzamış olabilir mi?
Şimdi bakın, vücuttaki organların çalışması bir regülasyon sonucudur.
Adet sancılarının evlilikte geçmesini söylemeyeyim mi? Peki hadi söyleyeyim. <laughs> Müsaade ederseniz.
Tabii ki, buyurun hocam.
Şimdi bakın, evlenmiş bir hanımefendiyi düşünün. Evlendikten sonra tabiri caizse orta şiddette olan adet sancıları geçer. Sebep, düzenli bir hayatı vardır. Artık kendisine bakar, kendisiyle ilgilenir, cinsel yaşamı başlamıştır, kendine güveni gelmiştir. O nedenle bu ağrılara %50'si gider. Diğer %50'si de bir doğumu yaparsa tamamen gider. Onun için evlenince geçer tabiri yaşlılarımızın demeyeyim, eskilerin dediklerinde hikmet payı vardır. Şimdi gelelim uzayıp giden kanamalar. Ne dedik? Organizmadaki her organın fonksiyonu bir regülasyon sayesinde olur. Enzimatik olaylarla olur.
Evet.
Nedir? 28 günde bir adet gören bir hanımefendinin kanaması maksimum 7 gün sürmeli ve günde iki petlik bir kanama normal, ideal bir adet kanamasıdır.
Evet.
28 günde bir, 24 günde bir. Ha burada söylemek istediğim 20 günden evvel 35 günden geç olmadığı sürece iki adet kanaması gayet normaldir. Onun için telaş edilmemesi gerekir.
Gayet normal.
Ama adet başladı durmuyor efendim, devam ediyor. Burada düşünülmesi gereken endokrinolojik faktörler vardır. 2. Yanlış ilaç kullanımı vardır. 3. Fibroid dediğimiz miyom vardır. 4. Polipler vardır. Bunlar yapar. 5. Kötü hastalıklar yapar. Bunların hangisinin yaptığını tespit edip ona göre tedavi etmek lazım. Mesela birçok hanım kardeşlerimiz geliyor. Efendim benim adetim önce şeyle başlıyor, işte kahve telvesi gibi akıntılarla başlıyor, sonra gidiyor. Şimdi o şekildeki bir adet kanamasının başlangıcı rahmin ağlamasıdır. Bu benim tabirim. Rahmin adına rahim deniyor ama o kadar büyük fonksiyon değil, fonksiyonu olan bir organ değil. Ha, yaptığı iş çok büyük. Nedir? Yumurtalıktan atılmış ovum yumurtayla gelen spermin birleşmesinden oluşan embriyonun rahimin içerisine inince orada yuvalanması, o yuvalanmayı sağlar rahim. Onun gelişmesi için damarlanır, kanlanır ve o bebeği büyütür. Zamanı gelince de o rahim kasının gücüne hiçbir şey erişemez. Eğer doğum kanalında bebekte ve de motor güçte bir rahatsızlık yoksa rahim öyle kasılır ki o bebeği dışarıya atar. Yani rahmin iki görevi var. Neymiş? Bebeği beslemek. İki, rahim, bebeği dışarıya çıkarmak. Her ay başını mümkünse tabiri caizse bağışlayın, rahmin ağlamasıdır. Tüh be, gene boş, gene bir şey yok. Dökülür ve yenilenir. Başka hiçbir şey değildir.
Çok güzel tabir ettiniz hocam.
Sorunuza tekrar cevap vermek gerekirse şeyi de ilave edebiliriz. Tiroid bozuklukları da adet dışı kanamalar veya süregelen kanamalar yapabilir.
Yine de biz bu anlamda kadınlar olarak daha temkinli olmamız gerekiyor sanırım. O dönemlerimizi de biraz kontrol altında tutarak Farklı bir durum hissettiğimizde de bir uzmana başvurmakta fayda olduğunu da dile getirmek isterim. Bu arada gebeliğin hayalini kuranlar, gebe kalmak isteyenler, hatta şu anda gebe olanlar olabilir ekranı başında bizi izleyen. Gebelikte beslenme ve egzersiz çok merak ediliyor hocam. Egzersiz yapılabilir mi, yüzülebilir mi, neler yapılmalıdır gebelik sürecinde bu beslenme ve egzersiz konusunda?
Bakın, gebelik, hamilelik bir fizyolojik olaydır. Bunun bilinmesini istiyorum. Yani gebe kalmak, gebeliğin devamı sağlıklı bir şekilde ve sağlıklı bir doğum bir fizyolojik olaydır. Patolojik olay değildir. Kadın doğum hekiminin küçümsemiyorum ki ben mesleğime aşık bir insanım. 9000 tane de bebeğim var.
Allah bağışlasın, çok tatlılar.
Evet. Yani düşünsenize bu bebeklerin bir ilçede olduğunu ve ben siyasete atıldığımı herhalde tulum çıkarırım değil mi? <laughs> Fizyolojiktir. Bunun bilinmesini istiyorum. Kadın doğum hekimlerin meslek kutsaldır. Ama yapmaları gereken fizyolojik başlayıp devam eden bir olayda patoloji olursa onu durdurmak, müdahale etmek, fizyolojik olaya döndürmektir. Yani tabii ki beslenme çok önemli. Tabii ki egzersizler çok önemli. Tabii ki kişisel bakımlar hanımın çok önemli. Manevi yaşantısı, manevi dünyası en azından maddi dünya kadar, hatta bir basamak öndedir. Hanımların dikkat edin bakın, çocuğum çok yaramaz, ay duvarları tırmanıyor falan diyen hanımların hamilelikleri çok problemli geçmiştir. Neden? O sıkıntılar, o stres altında hanımın kendine almış olduğu oksijen zaten azdır. Bebeğe giden oksijen de azlığından dolayı beyin gelişimi üzerinde etki yapmıştır. O nedenle çocuklar çok huzursuz ve çok yaramazdırlar. Harika, sağlıklı beslenmesiyle, sporuyla geçirilen bir gebelikteki çocuklar hepsi gayet rahat bir çocuktur. Daha doğrusu hiperaktiviteleri yoktur. Eğer genetik bir faktör yoksa. Spor dediniz değil mi? Bakın ilk 3 ay içerisinde çok ağır olmamak üzere spor yapabilir. Son dönemlere yakın dönemlerde pilates tavsiye ediyorum. Neden? Doğum kanalına bebeğin rahatlıkla inmesi ve normal doğum olacaksa olayın çok rahat bir şekilde hitama ermesi için. Başka hangi spor? Yüzme. 7. aya kadar bir gebe yüzebilir. Ancak havuz veya denize yalnız giremez. Neden? Herhangi bir kramp anında, bir krampın oluşması halinde ona yardım edecek bir elin olması gerekiyor. 2, 15 dakikadan uzun süre kalmaması gerekir denizde veya havuzda. Bitti mi? Bitmedi. Havuzdan çıkar çıkmaz muhakkak mayoyu değiştirmeli.
Duşunu alıp kurulanmalı ve asla direkt güneş ışığında kalmamalı. Yani sabah 11-12 arasından saat 3-3.30'a kadar o aralıkta hiçbir gebe direkt güneş ışınlarına maruz kalmamalı. Koruma faktörlü kremler rahatlıkla kullanılabilir. Bir de o direkt saatlerin haricindeki saatlerde de endirekt güneşte kalmalı. Yani şemsiye altında kalmalı. Beslenme dediniz. Bir gebenin alması gereken günlük kalori miktarı vardır. Protein miktarı vardır, yağ miktarı vardır, karbonhidrat miktarı vardır. Onlara uyularak almak lazım. Daha çok proteinden zengin gıdalarla beslenmesi lazım. Ben hep gebelerime söylüyorum. Haftada en az 2 defa genç hayvan eti yiyin. Kuzu ve dana. Niye? RNA'sı boldur. Kan yapımını hızlandırır. Haftada en azından 1 veya 2 defa beyaz et. Şimdi tam da balık mevsimi olduğu için ama dalyan balığı değil, besicilik balığı değil. Denizde vahşice dolaşan balıklardan yemesi gerekir. Öğün 3 öğün değil, gebenin 5 öğünü olur. Hele hele ikinci trimester, yani ikinci 3 aydan ve üçüncü 3 aya, son 3 aya girdiğinde az az sık sık yemesi gerekir. Mideyi boş bırakmaması gerekir. Neden? İkinci ve üçüncü aylarda gebelerimiz daha çok reflüden dem vururlar. Onu engellemek için bu şekilde yeşillikli beslenme süper. Yeşillik yiyerek daha çok beslenmesi gerekir ama burada parantezde bir şey söyleyeceğim. Rokadan elinizi uzak tutun. Çok az tabii.
Hocam çok merak ettim şimdi. Neden acaba rokadan?
Tabii canım, bir sap yiyebilirsin, iki sap yiyebilirsin ama bir demet yeme. Neden? Çünkü arsenik var. Arsenik, zehirlenirsiniz. Bebeğe zararı var. Ama balıkla beraber hocam ben rokasız yapayım. Afiyet olsun, o kadar da bir şey demeyeceğiz ama aşırısı yenmez. Aynı şekilde badem. Bademde de arsenik vardır. Çiğ bademde çok yemeyin. Yarım avuç kadar bir şey yerseniz faydası vardır. Evet.
Aslında hocam gebelerin de çok fazla böyle işte zeka ile ilgili de biliyorsunuz bademin faydaları sonsuzdur. Hep böyle bir süt içme, yanında badem yeme olur. Ama burada aslında badem yemenin de çok doğru bir şey olmadığını öğrendik sayenizde.
Çok badem yememek zararlıdır.
Çok yememek.
Ha.
Evet, o zaman bir avuç kadar günlük yiyebiliyor muyuz hocam?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki.
Yarım avuç diyelim.
Yarım avuç yiyebiliriz o zaman. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bizim bugün asıl ana temamız HPV idi.
Bu konuda yine son kez seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mı? Onları almak isterim. Yavaş yavaş da programımızın sonuna geliyoruz. Keşke uzunca bir vaktimiz olsa, uzun uzun konuşabilsek. Çok kıymetli bilgiler veriyorsunuz çünkü. Son sözü size bırakıyorum efendim.
Çok teşekkür ederim ama ne güzel konuşuyorduk.
<laughs> Keşke böyle saatlerce olsa hocam, yayınımız devam etse gerçekten.
<laughs> Şimdi bakın. HPV deyince teşekkür ediyorum.
Sizi dinlemek çok güzel.
Sizinle program yapmak çok farklı ve çok güzel.
Çok teşekkür ederim efendim.
Şimdi HPV deyince programlar yapılır.
Evet.
Günlerce konuşulur ve güncelliğini her zaman da koruyacak olan bir virüstür. Bunu şiddetle söylüyorum. Bütün hanım kardeşlerimize, genç kızlarımıza, bütün hanımlara seslenmek istiyorum şu HPV'den korunmak için. Unutmayın, rahim ağzı kanseri teşhis edilebilen bir kanserdir. Yani kanserleşme olmadan önce tespit edilip tedavisi çok mümkündür. Hani halk arasında bilinsin diye söylüyorum. Bu bir Rehat Faikoğlu sloganıdır. Rahim ağzı kanseri teşhis edilir, meme kanseri tedavi edilir. Meme kanseri teşhisi konduğu zaman en yakın dahi olsa bir metastazı vardır. O zaman tespit edebiliyoruz. Başka türlü değil. Ama rahim ağzı kanseri ilk hücresel değişiklikler başladı, tespit edebiliyoruz. Sevgili hanım kardeşler, hele hele yeni nesil testler çıktıktan sonra çok azıcık bir rahim ağzı sürüntüsüyle her şeyi görebiliyoruz. Senede bir defa da olsa vaginal simir yaptırın. Senede bir defa da olsa hiçbir şikayetiniz olmadan jinekolojik muayenenizi asla ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum.
Peki ben de her zaman sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum. Sevgiyle kalın efendim. Hoşça kalın.